Mal mısın o kartal oğlum, o kartal oğlum.
Konuşamıyorum ya. Kanka şu Hacı Katiyani kim ya?
Kartal, kartal oğlum. Kartal oğlum.
Ha Kartal.
Kartal.
<laughs> Pardon Kartal.
<laughs>
<laughs> Özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim, gel gel. Özür dilerim Kartal. Selamlar arkadaşlar.
Herkes zıplayın zıpla.
Bugün sizinle efsane bir ekiple beraber Craft Rise oynayacağız. Build Battle'ından tutun Bed Wars'ına kadar efsane ekiple oynuyoruz. Yanımda Big Boy Kartal Dağlar var. Selam beyler.
Selam kanka, nasılsın?
Selam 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 selam.
Aa, İyiyim vallahi, siz nasılsınız?
Selam.
Kanka bu arada videoya girmeden önce abone olup like atarlarsa sevinirim. Bir de bildirimleri açarlarsa çok seviniriz. Değil mi beyler?
Aynen öyle.
Hype atın, hype, hype atın, hype atın,
Aynen.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Hype
hype atın.
Evet.
atın, hype atın beyler.
Bu arada kanka bu arada dur bekle bekle. Bu arada oyuna girmeden bir fıkra anlatacağım size Temel. Tamam mı? Temel hakkında.
Tamam, tamam.
Hemen.
Kanka şimdi bir gün Temel uçağa binmiş, tamam mı?
Aha.
Oğlum ne oldu? Lan ben...
Neyse beyler hadi.
Kanka ya.
Oğlum dağların sesi gitti lan.
Text to packs de Allah için ya.
Acelesi var mı kanka?
Kanka acelesi var kanka. Arkadaşlarımıza güzel bir oyun sunmayı düşünüyorum.
Ya
Kanka aynı anda
Evet
senin
gidiyoruz tamam.
arkadaşlar aşağı
Aynı anda gidiyoruz.
kameran senin oyunun
aynen
Aynı anda.
gözükmüyor ki.
Aynı anda gidiyoruz tamam mı? Aynı anda.
aynen aynı anda giriyoruz kanka.
<laughs> Aynı anda giriyoruz dağlar.
Tamam. Ben...
Nesin oğlum öyle?
Bekle, ben bir Golden Apple alacağım. Tamam.
Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi herkes burada profesyonel Bedwars'çı. Ya şu yol yapışa bak abi.
Evet bu arada.
İşte Bedwars budur abi. İşte Bedwars budur.
Al sen yap.
<laughs>
Amına koyayım sen yap. Ya aynı boku sen yapmadın mı ya?
Beyler beyler yatak beyler beyler yatak
Lan oğlum adam bak shift bak bak. Bu adam biliyor oğlum. Öldürün.
Oo kapı çaldı, ben gidiyorum.
Öldürün öldürün öldür öldür öldür.
beyler bedi kaplıyorum ve hiç merak
Helal.
Al Emerald.
etmeyin.
Neyse dur ben alayım bunu.
Al. At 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 at. 3 tane var bende, at at.
Al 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 al.
Bak, tamam.
Şey mavi geliyor.
<laughs>
Kartal mavi mavi. Kartal mavi. Mavi.
Gel gel
Lan Herobrine
Herobrine geldi.
ben vereceğim sen kelci gel kelci kelci kelci.
ver. Abi kılıcı gelecek, at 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 at.
Herkes geliyor beyler. Ya 4 kırmızı da var.
Beyler ben içerideyim, merak etmeyin.
Hadi hızlı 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 base'e dön, base'e dön, base'e dön.
Ben beyler beyler kanka adamlar gelmesin diye kırdım ben bu arada, onu da söyleyeyim yani.
Abi kim olacak başka? Helal. Ha bizim şu an burada kırmızı ve mavi var beyler.
Böyle
Lan sen odunla mı kapladın kanka?
Sıçtık.
odunla da kapladım.
Ben sadece şeyle kapladım zannettim. Yünle.
Yok yok. İçinde oğlum bizde bir şey.
O da evet. Mind game. Abi çok iyi oynuyoruz.
Ben elmas aldım 5 tane, bu elmasla güçlendirme yapacağım şimdi.
Helal helal.
Oo.
Base'e götür. Base'e götür.
Tamam tamam sen.
Hadi mi bloğun?
Beyler dur, maden nerede? Demir madeni. Demir madenine bastım. Elmas da koydum chest'e.
Ege obsidyen var değil mi sende base'de şu an?
Ne yapıyorsun lan gerizekalı?
Lan nasıl ölmedi?
Ya gerizekalı ya. Oğlum bu adam çok yukarı gidiyor beyler. Dur ben ona ulaşmaya gidiyorum.
Ege. Ya abi biri niye burada AFK duruyor ya?
Ya ne var ya?
Ya kanka Kartal.
Beyler teknik aksaklık oldu.
Kartal şeye gitti.
2 dakika bekleyin, geliyorum.
Kanka gel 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 dalar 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 vur.
La bet şey değil mi?
Dalar vur dalar. Aa, vur dalar vur lan.
Adamız lan lan lan.
Helal.
Ege alkış kanka yanına.
Bu sürüyor ya. Sen git kanka, ben video çekiyorum. Ben dalacağım adamlara.
Oğlum ortaya temizledim.
Vay öyle mi abi?
Aa yardım edin. Beyler bana yardım. Beyler bana yardım.
Abi, arkadaşlar bu bed kırışıma bir like atarsanız çok sevinirim.
Tamam ya bu kadar yeter şu an.
Eski bedwarsçılardan Allah öldüm ya.
Sıkıyor böyle ya.
Kim kaldı?
Böyle.
<laughs>
<laughs>
Bas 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 bas. Gir oğlum oraya karambole. Gir o karambole. Geri kaç geri kaç geri kaç. Lan lan
Gel gel gel.
Devam devam, kaçma kaçma kaçma, devam et.
lan ben ölüyorum ben ölüyorum.
Devam et devam et, bir canım kaldı.
Ben öldüm gerizekalılar. Bir canım var.
Nasıl öldün? Amına koydu.
Oo, oh, oh.
Bir canım vardı. Arkanda bir tane daha adam var.
Oo, Kartal, Kartal taciz etti lan.
Aa, öldüm öldüm. Ay ananın amı ya. Tamam ben de.
Sneaky Gaming beyler.
Hele izleyin.
Ya ne anlatıyorsun abi ya?
İzle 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 izle. Ay, lan abi ya.
Ya sen nasıl bir gerizekalısın ya?
Sen bak hepsini oyalıyorum, git kır.
Aa geldi geldi, sana geldi sana geldi.
Git kır.
Uy beyler.
Emri verdim, git kır.
Adam yamuk.
Bravo bravo bravo.
Ya aha kırdın kanka.
Bak beni iyi bir oyuncu.
Hiçbir ayıkta değil. Hiçbir ayıkta değil.
Kanka.
Ne diyorsun?
Aa gelmişler kanka, ne diyorsun?
Öldürdüm birini.
Kanka.
Oha bu nasıl bir seviye kanka?
Oha.
Ne yaptın sen Allah için ya?
Oha harbiden oha.
Düştü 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 düştü.
Adam.
Düştü dağlar gel gel gel.
O da öldü, o da öldü, öldü.
Dağlar gel.
Ve yamuk.
Gel gel gel, gidiyoruz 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 gidiyoruz. Baskın baskın. Polat Alemdar.
Beyler, yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü.
Dağlar ne yapıyorsun, gelsene. Canım kaldı.
Saldır saldır saldır.
Lan oğlum korkanın çocuğu olmaz.
Kanka benim canım kaldı, dur. Kanka, kanka siz savaşın kanka.
Ya kanka.
Ah lan öldüm lan. Olsun, öldürdük orada hepsini.
Kırdım kanka.
Hadi lan Ege, sana güveniyoruz. Yanan tek hasreti
Piçe bak. Ben şu set yapmam lazım kendime kanka. Set biraz düşük kaldı.
Kanka oh.
neredeysen.
Adam geldi, adam geldi beyler.
Kanka o zaman bak yukarıdan tırmanıyorsa benim yapacağım iş budur kanka. Bak böyle düşürürüz adamı.
Gel lan buraya.
Düşürdü lan beni.
Lan lan lan.
O da beni düşürdü amına koy.
Aferin lan Ege.
Ege yol yapsana.
Ya kanka
Kanka ne alacağız? 16 tane şey.
Oha!
Beyler, beyler ben kırmızıların base'e gidiyorum bak.
Neye basayım? Neye basayım?
Böyle bir şey yok beyler. Şu an çok gizli. Çok gizli.
Kanka git. Git, Herobrine benle şu an. Benle ilgileniyor. Git.
Dur ben beyler ok aldım, onu öldüreceğim şimdi.
Arkadaşlar yaptığım fedakarlığı görüyorsanız artı bir like atın, yorum yapın, her şeyi yapın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Tüm Türkiye sizin için burada oynuyor bu oyunu.
Ha şu an Herobrine taktı bana kafayı. Okla lan okla, kim o oklayan? Okla lan.
Kaçtı kaçtı kaçtı. Göremiyorum şu an adamı. Tırmış he, kapatmış, haberiniz olsun.
Demir kılıç aldım.
Kanka dur dur ne yapacağız şimdi?
Sonra şu ateş topundan aldım.
11 tane zümrütüm var beyler. 11 tane. 16 tane elmas var, 11 tane zümrüt var.
Zibilyon tane de bundan aldım.
Zümrüt.
Kanka dur dur. Al ne kaç tane istiyorsun?
Oğlum ya yanlışlıkla iki su kovası aldım. Tamam.
Al şunu.
Başka ne alayım?
Lan bu kim?
Ben almadım. Beyler bak bende şu an görünmezlik var.
Ben aldım ben aldım.
Ateş topu var. TNT.
Kanka.
Beyler aşağı düştü. Aşağı at, boşluğa atladım yanlışlıkla.
Ah ah aşağı düşürdüm. <laughs> Kanka şey yol yap yol yap acil geleceğim kanka, herif benimle ilgileniyor abi.
Her şey baştan başa.
Kanka
Kanka herif bayağı benim.
hemen blok koyman lazım.
Dur dur şu dağlar kartal şey yapsın.
Hemen blok koy buraya.
Oğlum ben o adamı göremem ki. Bana kapattı kendini.
Bekle dur.
Kanka blok koysana abi. Senin ben gözüm.
Lan koyamıyorum adam.
Tamam koy. Tamam koy koy.
Görmüyor mu Allah için ya? Bir dur.
Abi, abi.
Yapacağız bir şeyler. Ya kanka senin ananı
Harbi.
Ya ananı
Olan bir şey. Demirler ne oluyor? İkisini aldım demiş.
Söv söv. Tam oç kanka tam oç.
Herobrine Bey.
Böyle yılın oçu kanka adam.
Oo, nasıl nasıl? Lan bloğun arkasına vurdu ya.
Oğlum.
Ok atıyor, girişine ok atıyor Beyzin.
Beyler ben şu an bir şey yapacağım. Diyeceksiniz ki Ege abi diyeceksin sen ne kral adammışsın. Biz senin değerini bilemedik.
Ege kıyafetin gözü.
Aa, Ege abi çok kral adamsın, değerini bilemedik.
Lan <laughs>
Ben siz bir yeni maça sokayım da kanka siz kendinize gelin.
Lan orospu çocuğu.
Lan ne yaptın? Oh.
Ya kanka ne yaptın ya?
Ya kanka Ege'nin hiçbir iş yapılmaz. Hiçbir iş yapılmaz bu çocukla ya.
Beyler donat donat beyler donat donat.
Alırdık bu arada.
Donat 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 donat.
Beyler donat donat.
Ege Donat seçiyorsa Panda seçelim.
Ha kitaplık seç. Ya donat ne abi Allah. <laughs>
Ben McDonald's
Oğlum. Aha oğlum.
Bu ne kanka? Bu hangi salağın işi?
Oğlum.
Bu
bir şey
Efsanevi basın.
hangi salağın?
bu bir şey diyeceğim, bu başka bir şeye benziyor beyler, bu başka bir şeye benziyor.
Kanka bu ne? Topçuk olmuş kanka bu. Bu ne kanka? Bunu kim yaptı?
Beyler gayet de güzel yaptık bu arada.
Aa, bak bizim fikrimiz lan bu. Oğlum tek katman yapmasaydık keşke ya.
Evet, evet bizim fikrimiz.
Neyse dur ben iyi vereyim de şuna.
Olsun kanka olsun. Ver efsaneyi. Ver efsaneyi.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Bu harbi bayağı iyi olmuş.
Ver efsaneyi.
Bu harbi çok iyi olmuş.
Hele, of ya bu kazandı. Ya kanka dede reis ya.
Donat.
Bu ne?
Donat. Ama ben bunu sevdim bu arada.
Allah kahretsin. Adam aslında bir mesaj vermeye çalışmış. Nasıl lan?
Aa ikinci olduk lan.
Aa bu birinci oldu lan.
İkinci olduk. Biz ikinci olduk.
Ya üçüncü
Ya abi biz nasıl 7
İkinci siz
oldu.
olduk ya?
olmuşsunuz.
Biz nasıl 7 olduk?
Tekrar tekrar oyna tekrar.
Gelin beyler ya.
Ne veriyor?
Kumsal beyler. Kumsal kumsal beach beyler.
Kumsal kumsal.
Kanka kumsalı var ya biz Big Boy senle direkt yani direkt yaparız.
Yaparız yaparız.
Gülen son nerede? Ya beyler ben saymam bunu.
Kanka NPC tıkladım oyun kapandı.
Abi ya
Kanka. Hatta ben çok iyi verdim buna.
abi biz nasıl beşinciyiz ya?
Ya biz nasıl yine 7. olduk amına koyayım.
Evet.
Deme. Ayrıca
Ne bu? Oğlum ben 9 tane birinciliğim var. 3
Ay.
helal lan.
3 kaleci 3 3 5 tamam. 3 5 tamam.
Kalenin yüksekliği kaç beyler? Onu bir söylesenize bir bana. Oğlum herif nasıl bitirdi lan?
Oha. O bitirdiyse kanka biz oynamayalım, siktir et. Ben de bitirdim.
Yani bitti. Ben de bitti.
He beyler çok kolaysınız bu arada. İlk ben bitirdim.
İlk ben bitirdim.
Ciddi misin?
Hayır, ilk ben bitirdim oğlum.
Hayır oğlum kanka chat'e baksana,
Ben bitirdim.
<laughs> Toprak yap <laughs> Toprak yapamadı kanka.
ilk ben bitirdim. Oğlum ilk ben bitirdim oğlum.
Ben yapamadım mı?
Top.
Lan nasıl 54? Lan nasıl elendim?
Aa, full. <laughs>
<laughs>
Nerede olduğunu bile göremedim.
Ya beyler yalnız ben yaparsam beyler.
Oha.
Oha.
3 3
Ya kanka nasıl olabilir böyle bir şey ya?
3 3 3. Ben bunu ya
Ben şu iyiye bir bakayım. Travis Scott var iyi. Bir de bu var bak, bu da iyiymiş. Burak 5 5 5 5 5 5 5.
Dur nasıl ben millete bir bakayım. Bu ne kanka, bu da sallıyor Burak. <laughs> Dağlar ne yapıyorsun, dağlar ne yapıyorsun dağlar.
Kanka bunlar iyi bu arada. Dağlar pipi yaptı kanka.
<laughs> Benim yaptığım doğru bu arada beyler.
Dağlar bende blok bitti dağlar.
Kanka şu Kohei diye biri var kanka, bayağı iyi bu arada o.
Dağlar bende blok bitti, ne yapacağım kanka?
Ben meşale yaptım yanlışlıkla.
Oğlum ben güzel yaptım he bu arada.
Kanka
Ben meşale yaptım kanka.
Ben
benimki de iyi bu arada ha, öyle kötü değil. 72.
%77 benim.
80.
İyisin kanka.
72.
%80 yaptım ben.
77.
Aa Burak iyi dedin, elendi kanka.
Aa.
Toprağın nazarı işte kanka bu.
Burak iyi dedi kendi. İyi, iyi dediğimiz iki gün yaşamıyor.
Oha. 1, 2, 3,
Maşallah dediğimiz olmasın o kanka. 1, 2, 3,
6, 7.
Ya tamam kanka kes ya.
4, 5, 6, 7.
Oğlum kaç yaptım? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7 idi kanka.
Aa,
3, 4, 5, 6, 7. Kenarlarda koyular vardı şöyle mesela.
Kenar koyu muydu?
Oğlum sussana ya.
Pardon kanka ya, özür dilerim. Dağları eleyeceğini bilmiyordum.
Dağlar doğru yapıyorsun sen. Böyle devam. Aynen. Helal dağlar. Çok iyisin dağlar. Çok çok iyisin. Haydi oğlum. Haydi dağlar.
Ay.
Ben de bir hata var kanka.
Dağlar, dağlar bu ne abi? <laughs> Dağlar bu ne abi?
Lan sürem yetişmedi.
Eksik yapmışım kanka.
Abi koyamadım koyamadım.
Abi sürem yetişmedi ben.
Koyamadım.
Ben çok kötü yaptım.
Koyamadım.
Allah kahretsin.
Kanka ben 98 aldım, koyamadım.
68 68.
Bitiriyordum ya.
Ya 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 hayır ya ben yapardım bunu, yetişmedi.
Toprak,
Kanka
Sürem yetişmedi ya.
toprak,
Aa.
bu ne kanka?
toprak. Bir blok eksik yaptım kanka, yine yaptım ama.
Oha bu ne oğlum?
3, 3.
Kolay kanka kolay.
Bu ne kanka?
Kolay oğlum kolay.
Dağlar
2, 3, 4.
helal dağlar çok iyisin. Tekrar girelim buna. Ben ilk turdan yenildim ya, sarmadı.
<laughs> Salak ya.
Harbi kanka ilk turdan nasıl eğlendin?
Bravo Toprak bravo. Böyle devam.
Niye öyle zorbalıyorsun ki adam kanka? Onun da bir ailesi var.
Benim tek ailem sokaklar.
Ailesi ne abi?
Yani abartma.
Bizim tek ailemiz VIZ Gaming ailesi.
VIZ Gaming.
Ama
Arkadaşlar hepimiz birer aileyiz. Sizi çok seviyorum. Kalp.
Ya <laughs> dağlar bu ne Allah için.
Aa, dağlara yandı
Dağlar.
Ya,
kanka, dağlara yandı.
Dağlar sonra sıçtım bu ne?
Dağlar bu ne dağlar.
<laughs> Ne oldu?
38 kanka benim 30. Arda yazmış.
Ne oldu?
Abi bu çocuk nasıl eğlenmiyor ya?
<laughs>
Giciz.
Bu ne kanka ya? 1, 2, 3, 4, 4,
şair burada ne anlatmak istiyor kanka? Bu ne abi?
Kolay bu arada.
4, 5, 4, 5.
Kolay bu arada.
Tamam.
Tamam bence dağlar prizi yapamayacak. Bu beyaz şeyi yapamayacak. Ha bak bak bak.
Ya blok yetmedi beyler.
<laughs>
<laughs> Bırak etmedi dedi.
Aynen aynen böyle dağlar. Böyle böyle aynen. Bak Ege çözmüş mesela. Zeki adamın hali böyle oluyor. Kohei'yi bitirdi bile kanka.
Oha dağlar sıçtın. Arka tarafa yapacaktım mal dağlar. Nereye yapıyorsun?
Kanka ya ben elen. Aa, tamam. Oha ne yapıyor bu Alisandro?
Merak etme dağlar eğlenecek.
<laughs> Kanka niye öyle diyorsun ki?
Tamam. Dağlar, dağlar görüşürüz kanka. <laughs> Dağlar bu ne bileyim. Kablosu kanka o.
<laughs>
40'lık kablo var mı?
Kanka bilmiyorum.
40'lık kablo var mı o mu?
Kanka 53.
82.
Ah lan.
Dağlar.
Şükür elendi şu çocuk ya valla.
Dağlar gitme.
<laughs> Yeniden oynayı basayım mı kanka? Yani bunu mu istiyorsun illa?
Sen basınca olmuyor ki. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hadi Ege. Tek yumruk olduk. Ege'yi izliyoruz arkadaşlar.
Harbi arkadaşlar tek yumruk Ege'yiz şu an. Hadi Ege.
2, 3, 4, 5, 6.
Hadi Ege. Ege uçabiliyorum kanka bu arada.
Oğlum böyleyken oğlum sarmıyor beni kanka öyleyken.
Şöyle Ege'nin rakiplerine de bakalım. Hepsi çok çalışıyor. Bir tane Travis Scott var. O zaman Travis Scott gördüysek size şöyle kalbimden çıkan bir şarkıyı söylüyorum.
Ege adamlar bitirdi kanka. Ege adamlar bitirdi kanka.
I get that goosebumps every time, yeah.
Ege.
I need to ride, baby. Come to desire.
<laughs>
I get that goosebumps every time.
Lö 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 lö.
Ben kazandım kanka.
Ege kanka <laughs> bak ne kanka böyle?
Kanka ben kazandım. <laughs> 61 kanka ben kazandım.
<laughs>
Ben net ben kazandım kanka. Hayır.
Ege Şin, Ege Şin babanın evini yaptı kanka.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Efsane bir videonun daha sonundayız arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar abone olun, hype atın, like atın, her şeyi yapın.
Evet kendinize iyi bakın. Yepyeni bir videoyla
Bak Kartal yanımda
Kendinize iyi bakın.
kendinize iyi bakın.
dursana geri zekalı herif. Bir yanımda
Görüşürüz.
<laughs> İşte Kartal.
dur yanımda. Yanımda dur Kartal.
Kartal benim işte.